Evet, hoş geldiniz. Hep video çekiyorduk. Bugün bir yayın yapalım dedim. Bakalım nasıl görünüyor. <clears throat> Evet, ses net gibi. Her video çekeceğimde de böyle bir gıcık giriyor boğazıma benim niyeyse. Evet. Tespih tespih takip eder. Evet, şu an bir kişiyiz galiba. Evet, soru görüş önerisi olan varsa alabilirim. Ee, onun haricinde bakmak istediğiniz bir şey varsa ön taraftan ilginizi çeken onları da gösterebilirim. Burada kamerayı çevirebilir miyiz? Çevirebiliyoruz herhalde kamerayı, bakın.
Hı, döndü. Evet. Maşallah motorlar da hiç durmuyor ya. Evet, yayın net akıcı görünüşe göre. Evet, pek gelen giden olmadı. Herhalde herkeste bildirimler açık değil. Ee, yayında sormak istediğiniz bir şey var mı? Ben e, birkaç tespih göstereyim. Yani onları da göstermiş olayım yayın süresinde. Ee, bunlar son gitti gidiyor'a eklediğim tesbihler. Daha eklenecekler var. Yani buradan pek satış yapmayı düşünmedim. Ee, yani direkt satış yapmayı düşünmüyorum artık. Yani ilgilenen varsa yardımcı oluruz.
Hani neden direkt satış yapmayı düşünmüyorum? Şu anda e, hani bizim e, benim daha doğrusu bireysel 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 kargo ücretleri e, çok artmış durumda. E, gitti gidiyordan e, hem ürün maliyeti e, ve kargo ücretleri daha mantıklı geliyor. Yani oraya biraz komisyon ödüyoruz. E, ama yine de e, hani hem alıcının e, iyiliğine oluyor hem de e, yani oradan iade vesaire, yani genelde pek sattığım tesbihlerden iade almıyorum da e, neden almıyorum? Çünkü hani e, iadelik tesbihler satmıyorum. E, yani kargo ücretlerinin aşırı yükselmesinden dolayı gitti gidiyor'a yöneldim. Yani dileyen varsa oradan güvenli alışveriş yapabilir. Ee, onun haricinde yani mümkün olduğunca videolarda bilgi vermeye çalışıyorum tesbihe dair. Şöyle kamerayı çevireyim, öyle daha rahat konuşayım, böyle e, konuşmak pek şey olmuyor. Evet, tarihin var mı gelmiş? Cümleten hoş geldiniz diyelim tekrar. Ee, yani daha sonra izleyeceklere de bir bilgi niteliğinde bir video olsun. Ee, yaklaşık altı yedi senedir, belki biraz daha fazladır tesbih işinin, işinin içindeyim. Ee, yani pasifize e, ettim son e, hani altı aydır kendimi. Daha önce işte Facebook, e, Instagram üzerinden e, canlı yayınlar yapıyordum. YouTube'u biraz boş bırakmıştım. E, belki zamanı buydu. E, yani tesbih konusunda e, aşırı e, bilgisizlik var. E, yani onu fark ettim seneler içinde. Yani her gelen e, müşteriye işte ya da tesbih severe diyeyim, e, tesbih müşterisine e, farklı bir şeyler anlatılıyor sürekli. E, yani işte şu şöyledir, bu böyledir. Müşterinin kafası karıştırılır. Binlerce, e, yüzlerce, binlerce tesbih e, satıldıktan sonra e, koleksiyonlarının hiçbir işe yaramadığını söyleyen onlarca müşterim var. E, yani Facebook tarafındaki bir kitlemiz var, bizi seven abilerimiz, sürekli alışveriş yapan müşterilerimiz var. E, onlar da zaten hani e, piyasanın dayağını yedikten sonra görüştüğümüz abiler. Hani genel seçici müşterilerim var, öyle söyleyeyim. E, E, baktım ki hani bir büyük bir boşluk e, var. Hani bilgisizlik var. E, dedim ki hani herkes bir şekilde daha önce çekilmiş videoları vesaire işte hani tesbih konusunda e, verilmeye çalışan bilgileri e, harmanladım. E, yani harmanladım derken yani e, bu YouTube'a video yüklemeden önce hani kendi bilgilerim dışında hani insanlar ne biliyor, video çeken insanlar e, tesbih sever kişilere ne anlatıyor, onları izledim. Ama genelde hani yine hani işin içinde olup e, yalan yanlış bilgiler veren de var. E, dedim ki hani ben kendi videolarımı çekeyim, kendi bildiğimi anlatayım, bilmediğimde e, hani kullanıcılardan e, vesaire kaynaklardan öğreniriz. Yani tesbih derya deniz bir iş. E, o sebeple hani tesbih alırken ya da koleksiyon yaparken e, bilgi en önemli. Aleykümselam Çirkin Ankaralı, Çirkin sıfır altı. Evet. Yani bu konu üzerine yoğunlaştım. Dediğim gibi hani buradan pek satış yapmayı düşünmedim. Ee, yani satışlar e, genel gitti gidiyor üzerinden olacak. Yani burada yine tesbih tanıtacağız. Hani görmediğiniz bir şey gelmez. Aklınıza bir soru işareti gelmesin. E, zaten e, Instagram da belli, Facebook adresim de belli, e, profil de belli. Hepsi şeyde e, kanalın e, açıklamasında yer alıyor. Onun haricinde ne anlatabilirim? Sormak istediğiniz bir şey varsa o konu hakkında yardımcı olabilirim. Yani dediğim gibi bilgim dahilinde. Ee, yani her tesbihi almam, her tesbihi satmam. Ee, yani birinci sebebim kendi çekmeyeceğim tesbih satmam. Ee, yani tezgahta belki yüze yakın, belki biraz fazla tesbih var. Daha hani askıda duranlar var. Yani hepsi çekebileceğim, benim kendi çekebileceğim, satmasam da sıkıntım olmayacağı tesbihler. Ee, yani YouTube'daki arkadaşlarla, tesbih sever abilerle e, yine ilerleyen zamanlarda alışverişimiz olacağını düşünüyorum. Ee, yani o konuda herhangi bir soru işareti olmasın diye sık sık hem bilgi videosu çekiyorum, hem böyle ufak tanışma canlı yayınları da yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanda. Yani hem e, Değerli. Yeni dökümler hakkında neler söyleyebilirim? E, şimdi şöyle bir e, algı var. Yani yeni döküm, eski döküm e, arasında, yani ben belli dökümcülerin malzemelerini satıyorum. Yani ben bilmediğim malzemeyi satmıyorum. Yani ben sadece e, hani kendi açımdan konuşuyorum. Tesbih satmak için e, bu işin başından beri tesbih satmak için tesbih satmadım. Şimdi şöyle e, bilmediğim malzemeyi e, ya da işte e, döküm kaynağı belli olmayan malzemeyi tezgahıma sokmuyorum. Yani belli başlı alışveriş yaptığım atölye ve dökümcü arkadaşlar var. Birebir tanıdığım. Mesela geçenlerde işte o zarları yayınladım, bilmiyorum izlediniz mi? Yani dökümcüsüne varana kadar tanıdığım, atölyesine varana kadar tanıdığım malzemeleri satmaya çalışıyorum. Evet, yani e, insanların kafasında, tesbih seven kişilerin kafasında e, şu soru var. Yani alacağım tesbih ya da aldığım tesbih gün gelir hani bana bir sıkıntı çıkarır mı? Şimdi piyasada öyle dökümler var ki e, cidden e, hani çok tehlikeli. Hani kimyasal açıdan çok tehlikeli. Zaten hani şunu bir kere inkar etmek yanlış olur. Yani bu fenol formaldehit denilen malzeme kanserojen bir malzeme. E, yani bunun birbirine iyi bağlanması gerekir ki e, serbest fenol, fenol yaymasın. Serbest fenol kadar tehlikeli bir malzeme e, yok. Hani tesbih açısından konuşuyorum. Daha tehlikeli <laughs> malzemeler illaki vardır. E, kötü dökümler evet var. E, çok kötü dökümler var. E, bir de hani şey vardı böyle e, epoksili sıkma işte var mıdır yok mudur? E, epoksili sıkma yoktur. Kötü döküm vardır. Bunu her fırsatta da söylüyorum. Yorumlarda da birkaç sefer yazdım. E, yani tesbih alıyorsanız e, şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer tesbihte aşırı bir koku varsa, bakın yani e, bu işin çok usta dökümcüleri varken çok kötü döküm yapan, yani merdiven altı tabir ettiğimiz dökümler de var. Yani kişiler belli değil. Yani dökenler belli değil. Yani burada hani e, şöyle hani şu şu malzemeyi döküyor, işte bu kişi bu malzemeyi döküyor, bu malzeme işleniyor vesaire gibisinden hani e, bir şey söyleyemem. Ama bu var. Ama hani e, epoksili sıkma var mıdır, yok mudur tarafından soruyorsanız yoktur. Çünkü hani ikisi bileşik olarak zaten birbirinin aynı malzemeler değil. Yani öteki taraftan e, yani renk alma olayı zaten hani epoksili bir sıkma varsa dahi renk alma olayı zaten olamaz. Yani e, şöyle söyleyeyim, hani piyasada e, toz kehribar olarak tabir edilen malzeme ya da işte e, birkaç videomda da bahsettim, işte Beyrut damla olgusu, yani e, Kokulu bir malzeme, Beyrut ma- malzeme dediğimiz malzeme damla değil. Yani e, damla değil, hani geçin e, plastik yani. Yani şimdi bazı arkadaşlar diyor ki işte e, videoların altına yorum geliyor. Diyor ki işte bu malzeme plastiktir. Evet, plastiktir. Yani bunu da e, hani inkar etmiyorum. Yani plastiktir ama kaliteli plastiktir yani. Bir polietilen malzeme değildir ya da işte ne bileyim hani e, geri dönüşüm malzemesi değildir. Bu malzeme döküldükten sonra bu malzemenin geri dönüşümü yoktur. Bu malzeme böyle bırakırsın, bunu renk alır, çekersin, şu hale gelir. Şu hale gelir, renk alır. Bakın mesela şu elimde tuttuğum malzeme daha geçen seneye kadar şu boyutlarda çubuk bulamıyorduk biz piyasada. E, bugün e, elimizde var. E, bu senenin başında geldi. Ya benim hala elimde duruyor. Bakın yedi milim bir malzeme. Yani e, şöyle e, bir ara bir revaç vardı. E, yani bizim e, piyasada e, bu işe ilk başladığımızda çubuk malzeme çok azdı. Yani e, ne zaman ki Suriyeliler e, Türkiye'ye gelmeye başladı. İşte e, Dabbas, El Ceziri, ondan sonra e, Ebu Zeyn, e, başka Labadibi misal, e, ondan sonra ya birkaç dökümcü daha var Suriye'de. Çok güzel dökümler yapıyor. Yani mesela e, hani e, o kadar güzel döküm yapan e, kişiler ki bunlar e, yani Osmanlı ile ayırt edilemeyecek kadar e, sağlam döküm yapıyorlar. Ama çubuk malzemenin ayrı bir hikayesi var. Yani e, söz gelimi şöyle söyleyeyim. Yani dersiniz ki hani e, hiç böyle bir şeyle karşılaştın mı? E, bir müşterime, yani geçen seneydi, e, o kadar kötü bir malzeme satmışlar ki yani malzemenin kaynağı belli değil. Yani kaynağına inmeye çalıştık, kaynağı belli değil. Tespihin nereden gel- geldiği belli değil. Yani tespih bildiğin e, yürüyen <laughs> zehir yani. Tesbih yani e, fotoğraftan belli. Yani bir sene çekilmesine rağmen hiçbir şekilde ne koku gitmiş ne renk almış. Yani bir senede e, alelade hiçbir değişiklik olmadığı halde kokusu da gitmemiş. Yani bu malzeme yeni dökümken koku vardır. Ama tesbih eskidikçe o koku yerini kokusuzluğa bırakır. Kokuyu ancak nasıl alabilirsiniz?
Elinizde ısınırsa alabilirsiniz ya da yakarsanız alabilirsiniz. Yani bu e, konular hakkında detaylı video çekmek istiyorum ama e, yani şimdi döküm kötülemek ya da işte ne bileyim hani kötü döküm vardır, iyi döküm şöyledir gibisinden teknik bilgiye sahip olmadığım için hani bu konulara girmiyorum. O yüzden her zaman diyorum ki yani e, şimdi tezgahtan herhangi bir tesbih sorsanız ben derim ki bu dökümcüsü bu. Yani dökümcüsü bu. Bu, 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 bu söylerim. Ama nedir? İşte meslek sırrı hesabıdır. Ne aldığınızı, nereden aldığınızı bilin. Ee, ona göre planınızı yapın, koleksiyonunuzu yapın. Kafanız ağrımasın. Başka sorusu olan, umarım e, açıklayıcı bir e, konuşma olmuştur. Öyle söyleyeyim. E, onun haricinde sorusu olan varsa yanıtlayabilirim. Yani çok sağlam dökümler var. Yani Osmanlı'ya yakın dökümler var. Çok güzel döküm yapan dökümcüler var. Ee, misal bakın bir tesbih göstereyim. Ee, bakın şu ateş kehri var. Bunun dökümcüsünden atölyesine kadar söylerim. Her, her bir tesbih için konuşuyorum. Bu tesbih bu senenin başında geldi. Bilmiyorum ne kadar net görünüyor. Ee, tesbih şöyle ön kameraya çevireyim, göstereyim. Yani ortalama dediğim gibi bu senenin başında geldi. Ortalama altı aylık bir tesbih. Hı. Bakın. İp yollarından renk almaya başlamış. O da komple havşalı on on bir civarı bir tesbihti. Komple el işi. Renk almaya başlamış. Almaya devam eder. Çatır çatır bir ateş kehri var. İşte yani e, tesbih biraz kendini belli edecek aldıktan sonra. Yani yeni döküm dahi alsanız o ortalama e, altı ay bir senede bir kendini belli etmesi lazım yani. Benim telefonun dokunmatiğinde bir sorun oldu herhalde. Heh, döndürdük. Böyle. Başka sorusu olan var mı?
Yani altı ay bir senede kendini belli edecek. Böyle e, çektikçe ele oturacak. Yani özellikle hani diplerden böyle kararmaya başlayacak. Hani e, öyle çok tesbihim var. Ben biraz da tesbih eskitmeyi seviyorum. Ya satarken de biraz inat ediyorum. İşte bazen böyle hani Facebook yayınlarında yalvar yakar olduğum tesbihler oluyor. E, şimdi bakın mesela şunları diyorum ki fırından gelme eski. Bu nasıl bir tabirdir? Bu malzeme işlenmiş, fırınlanmış, renk aldırılmış. Bakın tesbih. Yani piyasada çoğu malzeme, fırınlı malzeme koyu vişne değildir. Kahverengiye dönük bir e, rengi vardır. Bu tesbih eski. Yani ortalama ne kadar eski? Ortalama işte e, iki sene, e, iki buçuk senelik bir tesbih tahmini, belki daha eski. E, yani ses bu, renk bu. Bakın şöyle lambayla yardımcı olayım. Yani tam yansıtamıyorum renkleri. Kamera kaynaklı bilmiyorum size nasıl görünüyor. Siyah mı görünüyor? Yani bir de özellikle belirteyim. Hani yayını şimdi izleyenlere, daha sonra izleyecekler. Boyalı malzeme satmam. Ee, çok nadirdir. Ee, bu tesbih eski. Yani şimdi kül çekimi olayıyla ilgili bir video çektim. Bilmiyorum. Ee, o konu hakkında merak edip izlediniz mi? Ee, yani kül çekimi hakkında yine burada ek bir bilgi vereyim. Ee, yeni malzeme kül çekmez. Eski malzeme yeni işlense dahi, e, bir arkadaşımız sordu bana WhatsApp'tan bugün. Ee, daha önce alışverişimiz olan. Ee, eski malzeme e, yeni işlense dahi kül çekimi mevcuttur. Yani şöyle söyleyeyim. E, malzeme eski ama yeni işlenmiş, kül çekimi garantidir. Ama e, bazen şunu söyleyenler oluyor. İşte yani hani plastik malzeme de kül çekiyor. Evet, çekiyor. Bu malzeme de malzemenin eskiliğine, sertliğine bir atıftır. Yani öyle söyleyeyim. E, malzeme sertse statik verir. Malzeme yumuşak, yumuşaksa, yeni malzeme ise statik vermez. Bu kadar basit. Evet, sorusu olan yoksa bu yayını kısa tutmayı düşünüyorum. Ee, yine kaydedeceğim. Hatamız, kusurumuz e, olduysa affola. Ee, Biraz böyle akıcı konuşamıyorum. E, onu nasıl yenebileceğim bilmiyorum. E, sıkılanlar olabilir videoların yarısında. E, şimdiden kusura bakmayın. E, sorusu olan varsa alayım, yoksa zaten bir kişi izliyor galiba. Bir kişi de beğenmiş. Yeni bir canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Cümleten hayırlı geceler.